Kanaldaki ilk çizgi roman incelemem için özellikle seçtiğim bir ciltle karşınızdayım. Nightwing Cilt bir Işığa Doğru. Çizgi molasına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. İncelememize geçmeden önce aşağıdaki abone ol ve beğen tuşlarına tıklayın. Yeni bir kanal olduğumuz için vereceğiniz her bir destek çok önemli. Çizgi romanımız iki bin yirmi bir yılında Tom Taylor tarafından yazılmış ve Bruno Redondo tarafından çizilmiş. Nightwing karakterinin son senelerde en çok konuşulan serilerinden birinin başlangıç noktası. Tom Taylor Run'ın ilk cildi olmasının yanı sıra karakteri okumaya başlamak isteyenler için de çok güçlü bir giriş sunuyor. Elimde görmüş olduğunuz Türkçe baskısı Arkabahçe Yayıncılık tarafından Ekim iki bin yirmi beşte ülkemizde yayınlandı. Cilt kuşe kağıda basılmış ve yaklaşık yüz altmış sayfadan oluşuyor. Seri yurt dışında yayınlandığı dönemlerde hem okurlardan hem eleştirmenlerden büyük beğeni topladı ve iki bin yirmi üçte Eisner ödülünü kazandı. Bu yüzden de Arka Bahçe'nin bu cildi yayınlaması tesadüf değil, yerinde bir tercih olmuş. Nightwing'i bilmeyenler için kısaca hatırlatalım. Nightwing yani Dick Grayson, Batman'in ilk ve en sevilen Robin'i. Ancak bu hikayede onu Batman'in gölgesinde değil, kendi kimliğiyle, kendi ayakları üzerinde duran bir kahraman olarak görüyoruz. Gotham'dan ayrılmış, Blüdhaven'ın koruyucusu haline gelmiş Nightwing olarak. Açıkçası benim de daha önce çok fazla Nightwing ile ilgili çizgi roman okumuşluğum olmamıştı. Daha çok Batman, e, okuduğum Batman çizgi romanlarından kendisini tanıyordum. Fakat bu ciltle beraber karaktere olan merakım gittikçe arttı. Evet, şimdi biraz da hikayeden bahsedelim. Merak etmeyin, okuma zevkinizi bozacak herhangi bir spoiler'a yer vermeyeceğim. Hikaye bir flashback sahnesiyle açılıyor. Bu sahnelerde Dick Grayson'ın gençliğinde Barbara Gordon ve Alfred ile olan bağını da görüyoruz. Ayrıca daha o zamanlardan Dick'in masumların yanında ve zorbaların karşısında duran yardımsever bir karakter olduğunu görüyoruz. Bu sahneler karakterin kim olduğunu anlamamız açısından önemli. Günümüze geldiğimizde ise Nightwing'e ulaşan bir mektup ile her şey değişiyor. Dick Grayson eline geçen bu yeni serveti nasıl, ne şekilde değerlendirmesi gerektiğini sorgulamaya başlıyor. Bu ciltte Nightwing'in karşısına iki önemli tehdit çıkıyor. İlki Blockbuster, şehri tamamen kontrolü altına almak isteyen acımasız bir suç patronu. Bir Marvel okuyucusu olarak ben Blockbuster'ın bu hikayedeki rolünü biraz Kingpin karakterine benzettim. İkinci olarak da Heartless yani Kalpsiz adında karanlık ve gizemli bir karakter.
Evsizlerin kalplerini sökerek öldüren bu seri katil hikayeye karanlık ve gerilim dolu bir hava katıyor. Bunlar yetmezmiş gibi Nightwing şehre atanan yeni belediye başkanının ailesini öldüren kişiyle aynı soyadını taşıdığını öğreniyor. Bunun bir tesadüf mü yoksa daha büyük bir planın parçası olup olmadığını anlamak için bu bağlantının peşine düşmeye karar veriyor. Burada bence bu cildi özel yapan noktaya da kısaca değinmek lazım. Nightwing Işığa Doğru sadece klasik bir süper kahraman hikayesi anlatmıyor. Dick Grayson'ı Blüdhaven'da gerçek ve kalıcı bir değişim yaratmaya çalışan bir kahraman olarak ortaya koyuyor. Yani mesele sadece suçları durdurmak değil, şehrin insanlarına gerçekten yardımcı olabilmek. Bu yaklaşım Nightwing'i Batman evreni içerisinde daha insani, daha farklı bir noktaya koyuyor. Gelelim kendi değerlendirmeme. Ben bu çizgi romanı çok sevdim arkadaşlar. Nightwing'in pozitif, umut veren ve iyilik merkezli kahramanlık anlayışı bana oldukça ilham verici geldi. Nightwing'in suçla sadece yumruk yumruğa savaşmakla yetinmeyip Blüdhaven'ın sakinlerine farklı yollarla da yardım etmeyi istemesi hikayeye çok güzel ve anlamlı bir dokunuş katmış. Aksiyon sahneleri oldukça akıcı. Bruno Redondo'nun şahane çizgileri Nightwing'in atletik ve çevik yapısını oldukça iyi yansıtıyor. Renk kullanımı ise görsel anlatımı güçlendirerek cildi bir üst seviyeye taşıyor. Peki bu cilt Nightwing'e yeni başlayanlar için uygun mu? Bence cevap kesinlikle evet. Nightwing'i hiç bilmeyen bir okur bile bu cildi rahatlıkla okuyabilir. Pek bir ön bilgi gerektirmiyor ve karakteri çok güzel bir şekilde anlatıyor. Batman evrenine aşina olan ama Nightwing'i de tanımak isteyen okurlar için çok iyi bir başlangıç noktası. Bu cildi özellikle Batman ve Daredevil gibi sokak seviyesi kahramanların hikayesini sevenlerin mutlaka okuması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca benim çok sevdiğim Hawkeye bir silah olarak yaşamım çizgi romanıyla da benzerlikler taşıdığını düşünüyorum. İkisi de solo bir süper kahraman, solo bir kahraman hikayesini, özel güçleri olmayan bir kahraman hikayesini daha modern, daha gerçekçi, daha insani bir şekilde anlatıyor. Eleştirel tarafta ise çok fazla ekleyecek bir şey bulamadım. Belki daha fazla aksiyon olabilirdi. Belki blockbuster kötü adamı biraz daha iyi anlatabilirdi bize. Bunun dışında yani bir solo süper kahraman karakterin hikayesi olarak her şey yerli yerinde ve arayacağınız her şey var bence bu hikayede. Eğer D C evreninde geçen pozitif ve dokunaklı bir hikaye arıyorsanız Nightwing Işığa Doğru kesinlikle iyi bir tercih olacaktır. Buraya kadar izlediyseniz mutlaka aşağıdaki abone ol ve beğen tuşlarına tıklayın ve böylece sizlerle daha fazla ve daha kaliteli içerikler hazırlamaya devam edeceğim. Siz de yoğun geçen gününüze bir çizgi molası vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.